Arkadaşlar, ben Özcan, bu benim oyun kanalım. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir bardak mutlu ettirme oyunuyla karşınızdayım. Ben gene oynadım, <laughs> 87. bölüme kadar geldim. Zaten bu oyun toplam 400 aşamadan oluşuyor. Seviyeden, level'dan artık ne derseniz 400 bölümden oluşan bir oyun. <clears throat> Gönül isterdi ki en baştan sizlerle beraber başlayalım. Ama bir <laughs> sonraki oyunları kesin sıfırdan başlayacağız ve benim oynamadığım, hiç başlamadığım oyun olarak sizlerle beraber başlayacağız. <clears throat> Gene böyle oldu. Birden <laughs> başlamayacağım. O yüzden 87'den ben devam edeceğim. Şimdi bu arada bu meyveler değişiyor. Onu da bilgisini yapayım. Şimdi karpuz var burada. Şöyle bir yapış. Oo, baya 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 baya. Şunu şöyle engellesek. Düşecek mi? Yo, düşmeyecek, pardon. Şöyle bunu tutsak. Tutmuyor ki. Böyle tutsak nasıl olur ki? Bunu tutmamız lazım. Olmuyor abi. Bu ne ya? Şöyle yapayım. Aynen. Yok, ben bunu 3 yıldız yaparım ya. Şöyle. Yapılır ya. Yapılır mı? Yapılır abi. Ben bunu 3 yıldız yaparım. 2 yıldız boşuna niye alalım? Tamam, geç yapıştır. Şöyle bir denge sağlayacağız. Bunlara alışkınız arkadaşlar. Tam sağlayamadık ama. Ha, burada denge sağlanmaz ki, sağ tarafta denge yok. He, aynen. Biraz yana kaydı. Evet yana kaydı. Şöyle yapalım. Yok, olacak sandım bir anda. Olmadı. Nasıl yapacağız? Ha. Şöyle yapalım. Oldu abi, oldu. Yes, geçtik. Yapıştıralım. Şimdi bunu engelleyeceğiz. Şöyle engelleyelim. Engellemeyelim mi acaba? Heh, şöyle yapalım. Vallahi o küçücük yerden de olsun ya. Olur. Bence o küçücük yerden olur arkadaşlar. Bence olması gerekiyor. Devam edelim. Şuradan şöyle devam. Bunu böyle tutsak ne olur? Oha, nasıl şadadant diye vurdu ya.
Şöyle yapsak ne olur ki? Böyle olur mu? Nereye oluyor abicim ya? Şöyle yap. Heh. Bu boşlukta olurdu. Hemen kapandı. Olurdu ya. Heh, şimdi daha net olacak. Veya olmayacak. Abi bir umut veriyor ama sonrası gidiyor, patlıyoruz. Şöyle yapsak. Yine olmuyor. Şöyle yapayım. Git artık. Gözünü seveyim ol abi. Ol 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 ol. Allah aşkına ol. Şu damlayı kaçırdık mı? Kaçırdık. Heh, şöyle yapalım. Ama bunu da engelliyor. Hızlı abi biraz. Burada hızlı oynamak lazım bazı bölümleri de. Şu aradan dol artık ya. Şu aradan gerçekten dol. Beni de uğraştırma ya. Nasıl yapacağız ki burada? Şöyle yapayım. Allah Allah. Dur dur dur. Şöyle yapacağım. Önünü kapattık bu sefer de. Tamam. <laughs> Biz ne zorluklar açtık. Oyunda da açtık ya. Oyunlarda da aşıyoruz zorluklar da. Bu biraz bayağı bir zor bir bölüm ve çok zor bir engeli aşacağız. Eğer ki aşabilirsek. Biz oyunlarda da aşarız da biraz zor aşacağız ama aşacağız. Elbette aşacağız. Elbette yapacağız. Bu ne abi, ben saçma sapan bir şey çizdim şu an oraya. Heh. Niye abi? Olsana işte. Şöyle yap. Ben senin. <laughs> Heh, oldu, şükürler olsun. Bir de 3 yıldız, güzel. Efsane. Olmadı maalesef. O çubuk gitmeseydi iyiydi.
İnşallah o çubuğun etkisi olmaz. Aynen olmadı. Zaten küçük çubukta evet olmadı. Olmaz yani. Bölümü geçtik. Yapıştırma. Şöyle yapayım. Oo, mis gibi geçtik arkadaşlar. Geldik 92. bölüme. Şimdi şunu şöyle yapayım. Bu sefer meyvemiz değişmiş. Bakın. Ne olmuş? Siyah üzüm olmuş. Ha. Dur. Şöyle yapayım da. Daha sağlıklı dengede dursun. Ve geçtik. Çok güzel. Şöyle yapayım. Olmadı. Şöyle yapayım. Yine olmadı. Şöyle daha uygun. Abi durman lazım da orada ya. Gerçekten durman lazım da. Durmuyor ki. Allah Allah. Abi dengede durmuyor. Nasıl olacak? Şöyle yapayım. Heh. Abi çok ince bir ayar lazım. O zaman dengede duruyor. Çok iyi ayarlamamız lazım. Şöyle yapayım. Aynen aynen şöyle yapayım. Ne güzel geçtik ya. Fıstık gibi. <clears throat> Kusursuz. O zaman direkt şöyle yapayım. Böyle de olmuyormuş. Böyle de olmuyormuş. Böyle olur mu? Olabilirmiş. Böyle hiç olmaz. Şöyle yapalım. Abi bir kere burada bunun durmuyor. Yarısı gitti oraya. Şöyle yapayım. Abi niye böyle durmuyor? Şöyle yapayım. Aman fırıldak gibi bütün sular attı ya.
Heh, bak çok güzel abi, çok iyi ya. Güzel oluyor. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada bir çakallık var. Ben o tuzağa düşmedim. Baştan yapamayacak sandım. Sonradan bir şeyler düşündük, yaptık. Şöyle yapayım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh, şöyle. Mis gibi. Mis gibi yaptık. Mis gibi geçtik. Çok güzel. Şöyle yapayım. Olmaz ki. Şöyle yapayım. Böyle de olmaz. Şöyle yapayım. Ha, böyle olur. Bir dakika. Heh. Benim amacım 3 yıldızı almak arkadaşlar. <laughs> Çok başarılı, başarılı bir şekilde de aldık. Tamam, bu basit. Bu topun yuvarlanacak sandım. Yuvarlanıyormuş gerçi de. Neyse, geçtik. Hadi be. Biraz daha. Şöyle yapayım. Bunun da şöyle yapayım. Ama olmaz. Şöyle yapayım. Bu da olmaz. Böyle yapayım. Bu ne abi, gözünü seveyim. Şöyle yapayım. Olmaz. Şöyle yapayım. Evet. Aa, kabul etmiyorum. Evet diyorum bir de. Şöyle yapayım. 3 yıldız alacağım. 3 yıldızımı ver. Ver benim 3 yıldızımı. Bir dakika, şöyle vermen lazım abi bana. Bana onu vereceksin. Şöyle. Vermen lazım onu bana. Ver onu, o benim hakkım. O 3 yıldız benim hakkım. Ha, son anda toparladım. Vallahi son anda. Son anda. Çok güzelsin be. Şöyle yapalım. Yo, böyle değil bu. Şöyle geçer miyiz? Geçeriz. Geçtik, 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 geçtik. 102. bölüme geldik. Şöyle yapayım. Abi bu ne basit ya. Geç geç, yapıştır. Kaça geldik? 103.
Tamam, çok güzel. Geçtik. Çok güzel. Biraz daha şöyle bir tümsek. Yani rampa. <clears throat> Geçtik. Mükemmel gidiyoruz. Şunu denesem olur aslında bak. O ne ya, zıplattık. Çok iyi. Abi ben bunu seviyorum. Topları alta koydum. Bağladığımız için düşmedi otomatik olarak zaten. Ah biraz şöyle yapalım. Yo. Tamam. Aman dur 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 dur. Şöyle yapayım. Nasıl yapayım abi? Yo. Şöyle yapayım. Ol artık. Oluyordu. Oluyordu. Uhu. Şöyle yapayım. Böyle de değil. Böyle hiç değil. Şunu yapayım. <laughs> Böyle hiç olmuyor. Şöyle yapayım. Evet. Evet. E nasıl olacak abi? Şöyle deneyeyim. İmkansız ya. İmkansız. Dur dur dur. Şöyle yapayım dur. Yo. Şöyle yapayım. Bu da olmuyor. Bir dakika. Ha. <laughs> Bu ne? Şöyle yapayım o zaman. Heh, böyle mi? Böyle mi? Oo zor. İki kat yapayım. Şöyle yapayım. Böyle de olmadı ki. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Gene olmadı. Şöyle yapayım. Bu ne ya? Sinirim bozuldu. Şöyle olsun. <laughs> Böyle de olmadı. İpucu da pek kullanmak istemiyorum.
Aha, böyle mi yapayım? Aa, olabilir. Bak, yeni bir fikir. Ama buraya niye kıvrılıyor arkadaş? Baksana. Tamam. Bize göre tamam da buna göre pek de tamam değil. Ah, ipucu kullanacağım herhalde. Kullanmak da istemiyorum. Şöyle yapayım. Abi bu tarafa çok eğriliyor. O zaman şöyle yapayım. Ay ne olacak şimdi? He. Bu mu bu muydu ya? Kesin böyle veriyordu ipucunu. Bilmiyorum, basmadım ama. Bunu da geçelim. Bunu da geçelim. Videomuzu zaten otomatik olarak videoyu bitireceğiz. Evet arkadaşlar. Umarım videomuzu böyle beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda 108'den devam edeceğiz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.